Ama o yarına kalacak. Realde de yarın olacak yani. Parayı da patrona bugün götürmeyelim. Bugün götürsek sıkıntı olabilir. Şu herifin iş ortağını bir kontrol edelim. Rekabetçi çevre, Emma, terfi, tahsildar. Başka da bir şey kalmamış. Bu görevi de yarın yapacağız. O zaman seri bir çalışalım bugün. Hadi hızlı bir çalışma bugün. Seri seri. Angela Dadis bir makine yerine beş tane çalıştırmanın bir yolunu buldu. Önceden boşa harcanan artık iş yerinde kitap okumak için kullanıyor. Nasıl yaptığını bana söylemiyor. Bir de işteyken kitap okumak istiyorum. Bir şeyler yapın. Ne? Dokumacı Angela Dadis bir makine yerine beş tane çalıştırmanın bir yolunu buldu. O zaman şikayet ediyor bu. İhbar. İhbar. Ee, çalışma değil. Kültür ve spor falan mı çıkacak aga? İkas'tan mı geldiniz? Hoş geldiniz agam. Aleyküm selamlar. Merhabalar merhabalar. Kime versek ya? Çalışma Bakanlığı mı yapsak? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar. İşteyken kitap okumak istiyormuş. Yemek yiyorum kankam, o yüzden kapalı. Çalışma diyelim ya. Cumartesi yapıştır. Tamam, doğruymuş. Çalışmaymış. Eyvallah eyvallah. Önerim bir diğer yirmi yılı kutlamaları için ıslah işini gönderen işçili, işçinin kişisel bilgilerini öğrenmek için Çalışma Bakanlığı bir istekte bulunmak istiyorum. Kaya matkabıyla nasıl çalıştığını görebilseydin harikaydı. Anahtarın komodinimin üzerine unutmuş. Adresini öğrenmem için bir yol var mı? İstek. Herkesin bütün bilgilerini tutan kimdi? Sosyal güvenlikti. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Merhaba merhaba, hoş geldiniz.
Host bildirimleri, host geldi herhalde değil mi? Host bildirimleri düzgün çalışmıyor abi. Teşekkür ederim Gigas'tan Gigas'a. Eyvallah Kaan'cım. Teşekkürler kardeşim. Gigas'tan gelenler hoş geldiniz efendim. Biz de küçük, güzel, tatlı bir oyun oynuyoruz abi. Beholder serisini duymuşsunuzdur belki. İlkini oynamıştık. Bu ikincisi. Üçüncüsü de yeni çıktı zaten. Üçüncüsü de denenecek. Öyle. Merhabalar, hoş geldiniz. Sizin nasıl geçti yayın? Neler yaptınız? Eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim Daraulia. Eyvallah. Neydi bunun şikayeti şimdi? Gönderilen bir işçinin kişisel bilgilerini öğrenmek Çalışma Bakanlığı. Sosyal güvenlik miydi? Aynen. Sosyal güvenlik cumartesi günü dokuz yüz on dokuz yazdır. Aa değilmiş. Papers Please bitti. Bugün Papers Please mi oynadınız? Güzel o da. Tatlı oyun. Biz de dün This War of Mine'ı bitirdik. Bugün de dedik Beholder'a dedik başlayalım. Yemek yiyorum kankam. Yemek yediğim için kapalı. Etburun ne zaman açılıyor? Bir bilgi var mı o konu hakkında? Yok kankacığım. Tukan abi ne zaman açıyorum derse o zaman. Açılacağı zaman zaten Tukan abi gerekli bilgilendirme yapar arkadaşlar. Çok dert etmeyin kendinize yani. Ama açılacak. Çok bir şey yani açılacak dendiği zaman açılacak. Almanya'nın destekliyoruz seni, selam gönderir misin? Hoş geldin kankam. Aleyküm selam. Almanya'ya selam olsun. Ich bin Gökay. Komşularım Werner von Grey ve Sergey King hakkında şikayette bulunmak istiyorum. Eskiden bir asansörümüz vardı, birkaç yıl önce bozuldu. Tamir edilecek para yoktu, öylece bıraktık. Geçenlerde bu iki komşu motor gibi bir şeyi getirip asansör tamir etmek istedi. Deneme çalıştığım asansör çok hızlandı ve çatıya çarptı. Şimdi yağmur yağdığında oradan su giriyor. Bu onları durdurmaya yetmedi. Yarın yeni bir girişimde bulunacaklar. Von Grey ve King'in çatıyı tamir etmesini e, emretmeni talep ediyorum. Çok geç olmadan motoru da götürsünler. Kişisel olduğu için ihbar. İhbar düzen galiba bu ya. İhbar düzen yüz bir. Bilinmiş anasını kim ya. Bunlarla bir tık anlaşamıyoruz şu anda chat. Bir gazinin dul eşi olarak konut yardımı alma hakkım var. Ama ev sahibim Victor Padrabinek bunu kabul etmiyor. Bu nasıl adil olabilir? Bir şeyler yapın. Konut yardımı alma hakkım var ama ev sahibi bunu kabul etmiyor. İhbar. Sosyal güvenlik. Cumartesi yüz elli yedi.
Sirk etkinliği programına ihtiyacım var. Me- mezunlarımızı oraya götürerek onlara gerçek güzelliği göstermek istiyoruz. Tüm gelişim aktivitesini kapsıyor. Askeri eğitim, sanatlar, üretim ve tabii ki sirk. İstekte bulunuyor. Kültür ve spor için istekte bulunuyor. Cumartesi diyoruz. Yazdır diyoruz. Aldık paramızı. Devam. Hemen seri. Yapıştır. Kaplıca seyahati için gerekli tüm belgeleri topladım. Bunları kime vermem gerekiyor? Kaplıca seyahati için gerekli tüm belgeleri topladıysam bilgi diyorsun. Kaplıca nedir? Kültür ve spordur. Kültür ve spor diyorsun kanka. Ama boş yerim mi yok? Vallahi boş yerim yok. O yüzden geri çevirmek istiyorum. Aa, değilmiş zaten. Kültür ve spordur abi kaplıca. Kaplıca bir kültür değil midir ya? Komşu Eren Tadeus Yücelik Günü için perdelerini değiştirmedi. Binamızın... Ama ihbar, yurttaşlık işleri, cumartesi yazdır. Seriye bağladık artık ya. Hızlı hızlı yapabiliyoruz. Evli olmayan kütüphaneci listesi. Erkeklerin hakim olduğu şirketlere yayılmak için. Her çalışanın akıllı bir kadına ihtiyacı var. Sosyal Güvenlik Bakanlığı en son yönergesini almadın mı? Doğum oranını artırmak hakkında olanı. Evli olmayan kütüphaneci listesi. Bilgi. Çalışma mı, kültür ve spor mu? Chat. Çalışma mı, kültür ve spor mu? Seri. Spor mu diyorsunuz? Sosyal güvenlik mi? Yani nasıl sosyal güvenlik lan? Anaokulu, hastane, okulları ve diğer kamu kurumlarının düzeninden sorumlu. Spor bence. Çalışma. Aşağı yok o. Erkeklerin hakim olduğu şirketlere yayılmak için. Her çalışanın akıllı bir kadına ihtiyacı var. Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın en son yönergesini almadın mı? Doğum oranını artırmak hakkında olan.
Peki, okey. Seni dinliyorum. Bence bu değil ama okey. Buymuş. Eyvallah. Kim o? Aşağı yoku. O Güncan mıymış? O Güncan'mış. Tamam, o gün seni dinledim. Okey, peki. Yağmur çölenin neyse önder de ana vatanı odur. Ne? Önderi sevmen gerektiği gibi sev ya da yakında son nefesini ver. Merak etme, strese girme. Sevgili önderimiz her şeyin en iyisini bilir. Her yerde. Çağırma. Mitingler için yeni sloganlar getirmem söylendi. Sadece onları test ediyordum. Ne düşünüyorsun? Etkileyici değil mi? İşte liste burada. Tam on iki sayfa. Hepsi de onaylanmış ve imzalanmış. Bilgi getirmiş bu. Yurttaşlık işleriyle alakalı getirmiş. Cumartesi pazar yapıştır. Oyun amacı ne? Oyun amacı Beholder'ı daha önce gördün mü? Bir e, böyle şey bir durumda, nasıl diyeyim? E, dikta rejimiyle yönetilen bir ülkede bir şeyler yapmaya çalışan bir görevliyiz. Dün aldığım deneysel bir düdüklü tencere açılır açılmaz mutfakta patladı. Artık tüm duvarlar domates çorbası desenine sahip oldu. Bu ölümcül tencerenin icadında bulunan herkesin cezalandırılmasını istiyorum. Şikayet, bilim teknoloji, cumartesi. Çözdük gibi. Bir, bir tık çözdük gibi. Yani Türkiye. Nasıl demokratik bir cumhuriyet kardeşim. Merhaba, fabrikanın yönetimiyle ilgili şikayetim var. Kızların gönüllü milis olmasına izin vermiyorlar. Bu ne cüret? Önderimiz kadınlar ve kızlar savaşa giden erkeklerin yerini almalıdır demiyor mu? Yoksa arkasında farklı bir manam var. Hala yeteri kadar iyi değil miyiz? Eğer evimize düzen getirebiliyorsak aynısını sokaklar için de yapabiliriz. Fabrikanın yönetimiyle ilgili şikayetim var. Fabrikanın yönetimiyle ilgili şikayet. Kurum şikayet ediyor. Savaşa giden erkeklerin yerini almalıdır demiyor mu? Yoksa arkasında farklı bir mi? Buradan da çalışma diyoruz. Buradan da cumartesi diyoruz. Yazdır diyoruz. Yapıştırıyoruz. üç on. Bir tur daha çalışsak para işini çözeriz aslında. Se- Aa, bir tur daha çalışmasaydık keşke lan. Neyse, pasaport masası başkanı Bruce Rees'in karısı Olivia Rees lahana turşusunu tartmak için önderimizin büstünü kullanıyor. Bruce Rees'in karısı Olivia Rees lahana turşusunu tartmak için önderimizin büstünü kullanıyor. İhbar, yurttaşlık işleri, cumartesi yazdır. Saçma. İnternet Cafe iki bitirdin mi? Oynadık ama bitirmedim herhalde. Tatil için program hazırladık. Kime vermeliyim? Bilgi, kültür ve spor. Var mı yerimiz? Cumartesi yazdır.
İyi günler. Bu yılki geleceğin zaferi geçit törenine binamızdan katılmak isteyen kiracıların listesini getirdim. Yalnızca iki kişi mi katılmak istiyor? Evet, ben ve eşim. Kaynanam reddetti. Başka isteyen de çıkmadı. Bilgi, yurttaşlık işleri, cumartesi yazdır. İyi iyi, çözdük. Mantığını çözdük. Seri seri ilerleyebiliyoruz abi artık. Komşumun oğlu Ben Krivenis önderimizin resmine kağıt atıyordu. Ayrıca önderimizin resminin bulunduğu bir gazeteden kendine yastık yapmıştı. Bir dakikalık zamanda birden fazla suç. Okey. Kimdi bu? Bir kişi miydi? Ben Krivenis. İhbar. Yurttaşlık işleri. Cumartesi yazdır. Seri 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 seri. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bilge önderimizin yaşamını temel alan bir aşk romanı yazdım. Tarım Bakanlığı kitabın yurtseverlik kontrolünden geçmesi gerektiğini belirtti. Roman yazdın. Yurtseverlik kontrolünden geçmesini. Bilgi diyorsun. Kültür ve spor diyorsun. Neydi? Yurttaşlık kontrolü müydü? Kitabın yurtseverlik kontrolünden geçmesi gerektiğini. Bilgi önderimizin yaşamını temel alan bir aşk romanı yazdı. Tarım Bakanlığı kitabın yurtseverlik kontrolünden geçmesi. Niye Tarım Bakanlığı şey yapıyor abi? Abi. Bakanlığa bir bilgi veya belge getirdiğinde, teşekkür iletmek istediğinde, bakanlığın hakkı olan bilgi ve diğer şeyleri isterse. Okey, peki sizi dinliyorum. İstek diyorum. Yurttaşlık işlerinden geçecek o zaman değil mi? Peki istek, yurttaşlık işleri, cumartesi. Yurttaşlık işleri değil mi? Yurtseverlik kontrolünden geçmesini istiyor. Aleykümselam. Doğru. Doğru işte, doğru. Evet, bunu da böylece bitirdik. Şimdi buradan çıkalım. Seri seri evimize gidelim. Koştur koştur evimize gidelim. Kameram neden kapalı? Az önce yemek yiyordum, ondan kapatmıştım da açayım dur. Dan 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 dan. Tararararararam bam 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 bararararara.
Senin gibi öz yayıncılar Aziz'deyken nimpi... İsim verme yavrum, öyle isim verme, boş ver. Boş ver. Başka yayıncılar hakkında konuşmayın. Gerek yok. Şimdi seri evimize koşuyoruz. Ödememiz gereken çok faturamız var. Önce şuraya bakalım hemen bir. Çamaşır faturası yüz elli, telefon faturası yüz on. beş yüz, beş yüz, bin. İki günü kalmış. bin, bin üç yüz falan. bin iki yüz altmış. Hepsini ödeyip kafamızı sıfırlayalım abi bence. Bunu bir sıfırlayalım. Şurada bin iki yüz bir para kaldı. Kim ya? Ev sahibi geldi yine. Güvenliğin verdiği adres var. Var evet. Alt komşunun kedisini göremediğini düşünüyorum. Beyaz tüylü sevecen. Ama evcil hayvan beslemek yasak. Kolay lokma değilsin. Ne demek istiyorsun? Sana güvenebilir miyim? Kendin karar ver. Güvenilir birisin. Alt komşunun bir kedisinin olduğundan şüpheleniyorum. Sen her daireye girebiliyorsun. Kontrol edemiyor musun? Birçok kez kontrol ettim. Öyle iyi saklanıyor ki. Neyse Evan, kediyi gördüğüne dair bir tanığa ihtiyacım var, o kadar. Neden? Tekrar söylüyorum, aramızda kalacak. Daire şu ankinin iki katını vermeye hazır bir arkadaşım var. Bana yardım edersen senin kiranı düşürürüm. Sözüm söz. Şimdi söyle bakalım, komşunun kedisini gördün mü? Gerçekten bir kedisi var mı? Kesinlikle, annemin üzerine yemin ederim. Miyavlamasını kulaklarımla duydum. Ne diyorsunuz? Gördüm desek mi? Spe Sunru Prime'la abone olmuş, aramıza katılmış. Eyvallah, hoş geldin kankam. Teşekkür ederim. Prime'la abone olup bana desteklediğin için. Cansın. Gördün mü diyelim, görmedim mi diyelim. Bizim amacımız iyi şeyler yapmaksa demeyelim görmediysek. Sözüm kesme, ben yalan söylemem. Ne yazık ki hiç kedi görmedim. Bu dairede uzun ve mutlu bir şekilde yaşamak istiyor musun, istemiyor musun? İyice bir düşün. Oğlum bu orospu çocuğu uğraşacak bizle ya. Tamam gördüm. Sanıyorum her şeyi çoktan hazırladım. Kediyi kendi gözlerine gördüğüne dair burayı imzala. Evet, çok teşekkür ederim. Peki ya her şey vakti gelince Evan. Kiraya yüzde on indirim aldık. Gördük gördük. Net gördüm. Aleykümselam kankam. Taksi valla ben şu an çalışmıyorum ama arkadaşlardan biri çalışıyorsa onu yönlendireyim istiyorsan. Bunları ödedik zaten değil mi az önce?
Yeni bitirdim adamsın be. Eyvallah yavrum, teşekkür ederim. Önder'in tutkusunda bir bölüm daha izliyoruz. Şimdi meydana git, evin etrafında gez, güvenliğin ortağına git. üç saat gerekiyormuş bunun için. Bahsettiği tüccar ara. Şu tüccar aramaya çıkıyorum ya bugün. Çıkalım bir tüccar arayalım. R P'de esnaf gibi esnaf, adam gibi adam. Eyvallah yavrum, teşekkür ederim. Kuruvişe sokağının sonunda ayakta bekliyorsun. Dınlanma meydanının önündesin. Satıcı Serena Marwitz'in buralarda bir yerde olduğunu biliyorsun. Meydanı incele. Meydandan farklı yerlere birçok sokak var. Rüzgar, Bilgi Önder'in dört bin beş yüz otuz yedi numaralı alıntısını gerçekleştirmek için heykelin etrafındaki çöpleri topluyor. Yoldan geçen birkaç kişi yağmurdan ve rüzgardan korunmaya çalışıyor. Kadınların kahkahalarına karışan müziğin sesi Right House restoranından duyulabiliyor. Hmm. Dinleme meydanının önündeyiz. Yağmurdan ve rüzgardan restorana git. Poster sütununa git. Anıta git. Sola dön, sağa dön, düz git. Restorana mı gidelim? Restorana gidersek para girecek gibi götümüz ama. Right House üst düzey bakanların devlet sorunlarına ara verdik, e, verdikleri yerdir. Ölümler bu görevlilerin anavatanda görevlerini yaptıktan sonra ne kadar rahatlamaya ihtiyaç duyduklarını tanık olabilmek için sadece pencereden bakabilirler. Poster sütununa gidelim. Bugün ilçe sağlık birimimizdeki Çaylak Tıp Elemanları Orkestrası Merkez Belediye Popüler Sanatlar Merkezi'nde dıştaki büyük sol binada milliyetçilik temalı bir müzik konseri düzenliyor. Biletler muhtemelen çoktan satılmıştır. Anıta gittim. Helmer'ın güvercinleri Önder'in dört bin beş yüz otuz yedi numaralı alıntısını açık bir şekilde takdir ediyor. Bunu anlamak çok basit. Düz gidiyorum. Çıkmaz bir sokağa giriyorsun. Kapı geçerek bahçeye girebilirsin ancak iş yapılacak bir yere benzemiyor. Çıkmaz sokağı incele. Burada sadece çöp var. Böyle bir kemer sıkma döneminde nereden geldiğini merak ediyorsun. Kapıdan geç. Siyah beyaz dev gibi bir kedi kapının ortasında sanki mekanın sahibi gibi uzanıyor. Sanki seni huysuz şekilde karşılıyor. Sırtını kaldırmış, kuyruğunu dikmiş ve memnunsuz bir biçimde miyavlıyor. Meydana geri dön. Sola dön. Sokak arasında sebze satan çiftçi insanlar var. Bazı insanlar hala bahçe sebzelerinin Sosyal Güvenlik Bakanlığı dağıttığı gıda paketlerinden daha sağlıklı olduğunu düşünüyor. Satıcılara soru sor. İhtiyacın olanları nereden alabileceğini öğrenmeye çalışıyor ancak çiftler sebze alamayacağını anlar ama senin ilgilenmekten vazgeçiyor. Sağa dön. Sokak satıcıları var. Ürün yelpazesinin genişliği dev-, devlet mağazalarından pek farksız değil ancak malların kaynakları bir pazarlık nedeni olabilir.
Kitap mağazasına git. Kilitli kapıları birçok kez başarısızlıkla itiyorsun. Fırına git. Vitrindeki gri ekmek tuğlaları ekmek gibi bile kokmuyor. Böyle ekmeklerin talaş ve mobilya mağazası yapıştırıcılarından çok farklı olduğu söyle- olmadığı söyleniyor. Kasap dükkanı. Kıyafeti kirli şişman bir satıcı boş bir vitrinin önünde duruyor. Elinde kalan şeyin senin kedi maması olduğunu sana söylerken sana sıkılmış görünüyor. elliye kedi maması aldık. Meydana geri dön. Düz git. Kapıdan geç. Kediyi besle. Kedi yiyeceği sindiriyor. Artık Helmer'da gerçek bir arkadaşın oldu. Belki de tek arkadaşın. Ziyafet sonrası çıkardığı memnun sesin ardından kedi binaların arasında daha önce fark etmediğin dar bir geçide zıplıyor. Geçit silindir şapkalı bir adam gördüğün paralel bir sokağa çıkıyor. Adam kedinin Nathan Kehler olarak e, adam kendini tanıtıyor ve ticaret yapma istekli olduğunu söylüyor. Bir şişe viski al, eve git. Bu adam sadece viski satıyormuş kanka bu da ya. Bir şişe viskimiz var. Bir şişe daha viski alsak ne yapacağız? Bu adamda sadece viski varmış. Bunu öğrenmiş olduk. Dayım sadece viski satıyor şu anlık. Herifin yerini biliyoruz en azından. Düz gidince. Zamanımız da kalmadı. Evet arkadaşlar. Ay, kaydedelim. Yeni kayıt diyelim. Ana menü diyelim. Ana menü diyelim ve artık salalım. beş saati geçti. Yarın Beholder ikiye kaldığımız yerden devam edeceğiz abi.